Şimdi sevgili eniştem, sen soracağım bütün soruları tek nefeste cevaplamaya çalıştın ama bir de sana şunu sorayım son olarak. Aslında bu röportajı çok daha uzun olup da montajlamak isterim.
Evet.
Montajlayacağım da ama parti parti yapmaya çalışacağım. Ama sen bir de taşıma sistem yapmıyorsun. Ormanın içerisinde belli bir noktadasın ve o flora çok hoş bir flora.
Yok.
Güzel rahiya çıkartıyor bala ve az önce söylediklerinin dışında kuşburnu ve yani çeşitleri var.
Tabii meşe var, kuşburnu da var.
Meşe ormanının içi zaten.
Böğürtlen var tabii meşe ormanının içinde.
Evet.
Kekiği söyledin mi?
Söyledi söyledi.
Şimdi
Şeyi, akasyayı falan.
Hepsini hepsini.
onların videoları var, Metehan çekmiş de.
Çekim devam ediyor mu?
Evet. <laughs>
<laughs> Ya işte arıcının hanımı da az çok yani şeyin alimin yanında bulunan ya huyundan ya suyundan <laughs> affedersin şeyin yanında o misal.
Ve ayrıca <laughs> Taşıma neden önemli? Sabitlik neden durağan? İmkanların dışında ama arı da yorulmuyor zannediyorum. İklim koşulları da taşıma arıcılıkta iklim koşulları da sık sık değişiyor ve arıya zarar veriyor zannediyorum.
Ha şimdi mutlaka şimdi evet tabii şimdi şu var. Arılar bilmem bu işin daha detayına gireceğiz de mesela
Gölge oldu, azıcık kayın oturacak.
Türkiye'de Akdeniz, dünya üzerinde de mesela Kıbrıs arısı var, İtalyan arısı var, efendim Kafkas arısı var, Orta Anadolu Yığılca arısı var, Orta Anadolu arısı var, Ankara arısı var. Yani bulunduğu bölgeye göre ırkları farklılaşmış, bulunduğu bölgenin iklim ve bitki yapısına göre genetiğini oluşturmuş bir hayvan arı yani. Şimdi arıyı bizim Trakya'daki karniyol arılarımız bizim Trakya'nın iklimine ve Trakya'nın bitki yapısına göre bir ırk oluşmuş yıllardır böyle. Şimdi bu Trakya arısını buradan alıp da Kars'a, Doğu Anadolu'nun yüksek dağlarına, yaylalarına bal yaptırmak için götürürsen boş sandıkla geri gelirsin. Şimdi arının bulunduğu bölgenin dışına çıkarılması ilk önce arının yaşam koşullarının değişmesinden dolayı o bitkiye uyum sağlayamaz, iklime uyum sağlayamaz, verimi düşer. Dolayısıyla taşıma arıcılığında bazı arkadaşları ben görüyorum. Adam Balıkesir'den alıyor arıyı Trakya'ya ayçiçeğine getiriyor. Sonra Trakya'dan ayçiçeğinden alıyor Muğla'ya, Bodrum'a, Çam'a götürüyor. Ondan sonra da bütün sene besliyor. Kazandığından fazlasını besleyerek arıyı canlı tutmaya çalışıyor. İşte arı yıpranır. Arının da bir ömrüne göre çalışma kapasitesi, bir dayanma gücü var. Hatta burada bile bakın 100 kilometrenin üzerindeki yer değişiklikleri arının davranış ve sağlığı açısından stres de var hayvana etki eden. Çok büyük etkisi vardır. Mesela arkadaşlar orman bölgesinden arıyı alıyor koştura koştura ayçiçeğinin içine. Yahu diyor iki kat getirdim arıyı diyor. Bir gittim diyor arının diyor üst katı boşalmış. <laughs> Ne olmuş arı? Yani ilaçtan, Sıcaktan, ondan sonra bitkinin farklılığından, susuzluktan o çevreye uyum sağlayana kadar yarıdan çoğu telef oluyor. İnsanlar bunu göz ardı ediyorlar. Aslında arıyı çok uzun mesafelerde yer değiştirmeyeceksin. Sabit ama sağlıklı. Sonra biz arının 10 çerçevelik bir, tamam mı, bir dadan sandıktan alacağın maksimum, yani en çok bal 30 kilo olmalı. Fazla bal. Geriye kalanını arıya bırakacaksın. Ama adam övünüyor. Ben diyor aradan 40 kilo aldım, 50 kilo aldım diyor ya.
<laughs> Enişte.
50 kilo aldın da be kardeşim, arıyı bahara çıkarabildin mi? Yok. Ya ama arıyı...
Enişte soracağım, pardon araya gireceğim. Soracağım bütün soruları arka arkaya cevapladığın için. <laughs>
Ya arıcılık bu Zekiciğim, arıcılık bu yani.
Ya şimdi asıl buradaki sohbeti bitirme finalim şu olsun. <laughs> Çünkü ben sana soracağım, sen cevaplıyorsun. Sormaya fırsat vermeden moderatörün şeyi kalmadı. Televizyon programı gibi. Başkalarının ne yaptığı aslında bizi çok ilgilendirmiyor.
Yok tabii. Öyle.
Son olarak doğal arıcılıkta biz, yani İlhan Aydemir ne yapıyor? Kısaca onu, bütün şeyin içerisinde bu var ama son olarak özetlersek İlhan Aydemir'in balı nasıl üretiliyor? Bunu şey yapalım.
Şimdi bir kere ben arıya fazla bal üretmesi için arıya müdahale etmiyorum. Benim için arıcılıkta en barışık arıcılık, arı sağlıklıysa ne kadar üretebilirse. Bana bir miktar pay veriyorsa teşekkür ediyorum. Vermiyorsa canı sağ olsun diyorum. Ama şimdi arkadaş katın üstüne bir katı koyuyor. Araya ızgarayı da koyuyor. Üst katı aldıktan sonra gözü doymuyor. Bir de diyor şu birinci çerçeveyle 10. çerçeveyi de alsam diyor. Birinci çerçeveyle 10. çerçeve arının kışlık kileridir. Yani arı ortasından kenara doğru balı tüketerek yayılır. Yavrunun en yoğun olduğu, en kalabalık olduğu, balın en lazım olduğu dönemde de 1 ve 10. çerçevelerin orasına kadar arı yayılır. Oraya bir gitti, yok boş çerçeve, açlıktan arı da bitti. Ya da besleme yaptın, besleme yaptın, bu sefer balın kalitesi gitti. Ya arı ya balın kalitesi. Ben işte bunun için birinci çerçeveyle 10. çerçeveye asla dokunmam. Orada 3, 3 daha 6 kilo arı bitirsin. Ben de öyle çerçevelere rastlıyorum ben. Arı bir önceki senenin peteğindeki balının mühürünü bozmadan yeni mühürlemeye başlıyor. Bu da benim için doğru çalıştığımı gösteren bir işaret. Yoksa yani ben de bilirim, kışın bir kilo keki üstüne hayvanın koy, yavru yok.
Sesi değişti.
Kışla Şubat'a kadar gelir. Şubat'tan sonra da şerbet vermeye başlayalım mı hocam? Şerbet zamanı geldi mi hocam? Sen bilirsin.
Şunu diyoruz yani, aslında arı insanoğlu için çalışmıyor, kendisi için çalışıyor.
Kendi için çalışıyor.
Kendisi için çalıştığı için de ilk alt kat, öyle diyelim, 10 çerçeve arının istikakı, arının istikakı 10 çerçeveden sonra Rabbim bize ne verdirecekse onu alacağız.
Kendi için çalışıyor. Evet. Arının. Tabii fazlasını paylaşıyoruz yani.
Fazlasını paylaşıyoruz.
Bu fazlasını paylaştığın zaman da arı da strese girmiyor.
Tamam. Ne?
Şimdi düşün Zeki, sen çalışıyorsun, buzdolabını doldurmuşsun, Bu buzdolabındaki yiyeceklerle kışı çıkacaksın. Ama ben geliyorum buzdolabının yarıdan çoğunu boşaltıyorum. İlk önce sinir sistemin allak bullak olur. Ya ne oldu? Ben kışı nasıl çıkacağım? Arı da strese girer. Bakın arı da bir canlı. Hakikaten onun da kendine göre yaratılış özelliklerinin yanında öğrendiği bir takım özellikler de var. Açlık, susuzluk, ondan sonra çevredeki kötü iklim koşullarını arı öğreniyor. Arı öyle bir şey ki, şimdi ben bu deneyimlerimden bahsedeceğim. Tekrar <laughs> konu zor bitecek. Şimdi sonbaharda bu arı kuşları vardır, yağmur kuşları. Bunlar sürü halinde çırak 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 öterek dolaşırlar. Arı bunu öğreniyor. Arı yağmur kuşları ötmeye başladığı zaman çıkmıyor sandığından dışarı. Ve çok zorunlu olarak çıkan da varsa çok alçaktan ve seri bir şekilde tekrar sandığa döndürmenin dönmenin uğraşı içinde oluyor. Ve o yağmur kuşları da öyle bir şey ki arının çıkmasını geliyor sandığın üstüne kadar konuyor. Yani her iki kuş da, yani sade akıl insanlarda yok. Yaradan her yarattığına kendini, hayatını sürdürebilecek aklı da onunla birlikte oluşturmuştur.
Veriyor.
Yoksa ya bu sinek bunun aklı olmaz demeyelim. Tecrübe bu. Ondan sonra öyle bir şey var ki arı benim kokumu öğreniyor yani. Ben geçen 3 gün önce, bu zamanda sandık açılmaz ama açmak zorunda olduğum bazı boş çerçeveleri alıp sarmak için sandık açtım. Maske yok, körük yok. Açıyorum açma tekniğine uygun olarak. Hayvan bir uçuyor, geliyor, tekrar geriye dönüyor. Ben de işimi yapıyorum. Şimdi arıya sert davranırsan arı sertleşir. Arıyla dostane ilişki kurursan arı oldukça sakin bir hayvan. Çünkü arı bilir, beni sokarsa kendi ölecek. Benim öleceğim değil, beni uzaklaştıracak ama kendi ölecek. Bunu bile bile sokan hayvan kendini feda eden hayvan.
Evet sevgili dostlar, bu muhabbet bitmeyecek. İnşallah şey olarak bu muhabbetin devamı olarak inşallah Aralık'ta devam edeceğiz.
<laughs>
Allah'a emanet olun.